Evet, yayına başladık. Şimdi kısa bir yayın olacak. 100 parkur yapacağız. 100.000 izlenmeye ve 100 aboneye özel. 100 stage obby. Hangisi olabilir? Bir dakika, ben bir yayının kalitesine bakayım. Hı. Lan. Şu an yayında mı? Bir dakika. Ha, şimdi yayına başladı. Bir dakika.
Bir dakika. Dur ben hemen şuradan 100 stage lobby'yi seçeyim. Şu an Muho YT adımı okusana demiş bana şeyden, konuşma uygulamasından. Ama canlı yayın şu an geliyor mu? Muho, canlı yayın geliyor mu? Şimdilik istersen moderatörlük yap. Dur bir dakika. Muho. Muho.
Geliyorum. Geliyorum.
Moderatörlük yap.
Geliyorum, merak etme.
Tamam.
Hem de hemen.
Tamam. Onu da yayına yapıyorum. Şu an canlı yayının durumu iyi değil mi?
Az evvel sadece ben izliyordum en son. Yani bir kişiydi.
Dur ben de hemen bakayım bir.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Benim şu an canlı yayında sesim çıkıyor mu?
Ben de bilmiyorum. Eh tamam, canlı yayında gözüküyor şu an.
Sesim çıkıyorsa söylemek istediğim bir şey var da.
Dur. Neyse sen moderatörlük yap.
Hiç yapamam. Ben
Sen moderatörlük yap şu an. Ben hemen canlı yayının başlığını değiştireceğim de. Bir dakika. Hemen şuradan.